Orası tahminimden de büyükmüş burası ya.
Evet, ülkenin üçüncü en büyüğü.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selam, ne haber?
Harika.
Merhaba.
Bu arada tanıştırayım, eşim Karsu, Veronika.
Hoş geldiniz, çok memnun oldum.
Merhaba, ben de çok memnun oldum. Ne kadar güzel Türkçe konuşuyorsun.
Tabii yıllardır bizimle.
Ha.
Okulu bitirip staja Bozbeyli gruba gelmiştim. Yani geliş o geliş. Önce Bulgaristan'daki fabrika, sonra İstanbul, sonra Londra. İşte en son burası.
Ne güzel.
Bir de kabiliyetle hemen çözdü zaten.
Bu arada çok tebrik ederim.
Teşekkürler.
Nasıl geçti yolculuk?
Güzel güzel, çok güzeldi.
Güzeldi.
O zaman ben size bir kahve ikram edeyim. Teşekkürler. Düğün daveti varmış.
Ya sen nereden duydun?
Annen aradı, beni de davet etti.
Aa, siz o kadar yakın mısınız?
Çok. Karsu, sana bir şey söyleyeyim mi? Bora harika biri, evet ama bence en şanslı olduğun konu kesinlikle Nazan Hanım. Dünya tatlısı bir kadın. Sen zaten biliyorsundur da ben yine söyleyeyim dedim.
Hı. <laughs> Hı hı.
Çok sevecen, aşırı bonkör, misafirperver.
Aynı kişiden bahsediyorum.
Hı hı.
Ya bu kim? Kim bu güzel insan dedim.
Doğru ama değil mi Bora?
Öyle, öyle tabii.
Neyse. Gerçekten sizin adınıza çok mutluyum.
Hı.
15 dakikaya toplantımız başlayacak. Sonrasında sizi yemeğe davet ediyorum.
Hı.
Ha yok, bizim Karsu'yla bir işimiz var.
Öyle mi?
Hı hı.
Demek sürprizler başlıyor.
Öyle mi?